22 yaşında bir genç Mustafa Pehlivanoğlu daracına yürüdü. Ailesi infazdan üç gün sonra çocuklarını ziyarete geldiklerinde idam edildiğini öğrendiler. Mustafa'dan geriye şu satırlar kaldı değerli arkadaşlarım. O da gerçekten çok anlamlı satırlar. Sevgili anneciğim ve babacığım. Sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hataları ve suçlarımı affet. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın ve onun Resulü'nün yüce peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazın. Kader ne ise onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa cenab Allah'ın huzurunda çekmeye hazır. Yok bir yanlışlık sonucu ölümüme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsun. Anne sizlerle helalleşmek isterim. Vakat olmadı. Hakkım varsa hepiniz helal Siz de helal edin. Son olarak abime, yengeme, yeğenime bacıma selam eder. Haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder. Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olması. <laughs> Tam 30 yıl sonra yine bir 12 Eylül günü işte bu işkencelerle, bu zulümlerle bu insanlık dışı uygulamalarla milletçe hesaplaşacağız. Gencecik ölümlerle hesaplaşacağız. Zamansız vedalarla hesaplaşacağız. 17 yaşındaki çocukları yağlı organa taşıyan zihniyetle hesaplaşacağız. Gencecik yaşında haksız bir şekilde idam edilen Mustafa'nın Allah'ından bulurlar dediği gün işte 12 Eylül 2010 günüdür.